Merhabalar, Didim Fevzipaşa'da denize yedi yüz metre mesafede güzel bir portföy inceleyeceğiz. Bahçeli bir yazlık burası. iki yüz elli metrekare bahçe kullanımına sahip bitişik nizam. yedi yüz metre sonra, hani denize yedi yüz metre diyoruz hep ama hani böyle sahil kenarı gibi düşünmeyin. Güzel, şahane bir plaja ve kumsallık alana açılıyor. iki yüz elli metrekare bahçe kullanımı var dedik. Hatta bence şöyle bahçeyi çepeçevre bir gezelim. Şöyle arka bahçe alanından başlayalım. Çünkü önde bir köpek var. Bizi gördüğü zaman havlamaya başlıyor. Burada hemen bir depolama alanı. İki tane incir ağacı. Bu incir bizim sınırda değil mi Gizem? Bu sınırda. Evet, iki tane incir ağacı. Ee, şu ağacı bilmiyorum. Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Gördüğüm kadarıyla kayısı, yani ben yapraklardan tahmin yürütüyorum. Kayısı ağacına benziyor ama ben daha önce bu kadar büyük kayısı ağacı görmedim. Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Böyle çepeçevre, şu şimdi bu tarafa geçemiyorum ama şöyle uzaktan gösterelim istersen. Videonun sonunda da tekrardan paylaşacağız bu alanı. Bak görmedi, sesimizi duydu, yine havlamaya başladı. <laughs> İnsancıl bir köpek bu. Zeytin ağacı, üzümü, asması, hatta üst, üst tarafı böyle kapatıldığı için de böyle kapalı gölgelikli bir otopark alanı olarak değerlendirebileceğiniz çok da geniş bahçe alanına sahip, tadilatları, yenilemeleri yapılmış güzel bir portföy. Şimdi içerisiyle alakalı detaylı inceleme yapmak üzere geçiyoruz. Tekrar merhaba. Çelik kapısından mutfak dolaplarına, fayanslarından armatürlerine, e, genel anlamda yüzde doksan yenileme tamamlanmış. Yenilenmesi gerek, gereken şey bence zemin uygulaması. E, yani eski tip bir e, fayans kullanılmış. Siz arzu ederseniz e, parkeyle ya da yeni çıkan e, güzel böyle altmışa yüz yirmilik fayanslarla, seramiklerle değiştirebilirsiniz. Mutfak alanı, kapıdan girdik. Hemen e, sol tarafta buzdolabı alanıyla beraber mutfak tezgahı, yine antrasit gri ve beyaz renkler kombine edilmiş. E, fırın, e, ankastre fırın setinizin yeri, üstüne de bu tezgah üstü, yani e, ocak davlumbaz gibi değil de tezgah üstü fırınınızı ve davlumbazınızı yerleştireceğiniz alanınız bırakılmış. Geniş bir mutfak. Yani e, şöyle, burası yaz kış oturmada uygun. Sitenin de genelinde zaten yaz kış oturuyorlar. Belli bir yaşın üstünde böyle sessiz, sakin bir alan istiyorum. Bahçeyle ilgilen, ilgilenebileceğim, ekip biçebileceğim, istersem de denize yürüyerek ulaşabileceğim bir yer arıyorum diyorsanız burası sizin için doğru adres. Çok da geniş bir e, salon alanı var. Yani sadece şu alan, şöyle baktığınızda geri geri gidiyorum ki siz oda genişliğini aşağı yukarı E, kafanızda canlandırın. Genelde eşyalı evlerin çekimlerini bu yüzden seviyorum. Çünkü hani eşyalardan aşağı yukarı çıkarıyorsunuz. İki kişilik koltuk, üç kişilik koltuk, şu işte koltuk ta- takımı sığıyor şeklinde. Aydınlık, güzel, ferah, üzümü, inciri, bana göre kayısısı ve zeytiniyle bahçesinde de güzel bir peyzaj alanı bırakılmış. Merdivenden, e, şey kapıdan girdik. Merdiven alanına geçmeden önce eski tip bir V C merdiven alanı altı kullanılmış. Hemen buraya da bir e, e, lavabo alanı bırakılmış. Arzu ederseniz siz burayı e, bir kapı yardımıyla ya da bir separatör e, yardımıyla ayırıp ayrı bir alan gibi de hem ısı kaybını, e, yani klimayı falan çalıştırdığınızda ısı kaybını da önler, kapatabilirsiniz. Şimdi yukarıya çıkıyoruz odaları incelemek üzere. Merdivenin inişi çıkışı konforlu. Merdivenden çıktık. L biçiminde bir antre alanı var. Antrenin hemen e, bakın merdivenden çıktık. L biçiminde antre alanı e, bizi karşılıyor. Antrenin L'si balkona çıkıyor. Ona birazdan bakacağız. Hemen karşıda banyo alanı. E, biz elektriği açmadık. O yüzden gerçi e, çıkıyor sanırım. Görünüyor değil mi Gizem banyo alanı? Duşakabini, V C'si, lavabosu, Hilton lavabo seti yenilenmiş. Aynı renkte fayans bulmuş arkadaşlar. Vallahi. Aynı renkte fayansı da bulmuş. Geniş bir banyo alanı. Yani öyle küçük değil. Geniş bir banyo alanı. Şöyle geri geri merdivenden çıktım. Hemen sağ tarafta en küçük oda burası. dokuz metrekare ama aydınlık bir penceresi var. Pencerede demir doğramaları güvenlik açısından bırakılmış. Çok da güzel düşünülmüş ama buraya bir çift kişilik yataklı küçük bir iki kapılı dolap ya da iki tane tek kişilik yatak rahatlıkla sığabilir. Odayı daraltır ama. Yani tek kişilik yatak daha mantıklı buraya. Evet. En geniş oda. on beş metrekare. Yani çoğu evin, hatta yirmi metrekare artısı da var çünkü çoğu evin salonu bu kadar. Yani az çok videolarda siz de artık takip ediyorsunuz yakından. Aydınlık güzel bir oda burası. Rahatlıkla yatak odası takımı sığabilir. Aynı zamanda burada da daha önceki evimizin sahibi burayı herhalde çocuk odası olarak değerlendirmiş. Burayı da oyun odası gibi düşünmüş ama siz kiler olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca kendinize giyinme odası yapabilirsiniz. Güzel böyle raflarla eski eşyalarınızı depolayabileceğiniz bir alan yaratabilirsiniz. Ee, çok da güzel yeşillik bir alana bakıyor. Kuş cıvıltıları, sessizliği, sakinliğiyle bence sizi cezbedecek. Hem de öyle keyfe keder artık tadilata ihtiyacı var diyebileceğimiz evlerden biri. Lokasyon olarak değerlendirildiğinde de çiçek gibi. Evet, L'sinden yani antre alanının L'sinden balkon alanına çıktık. Ee, geniş bir balkon. Çamaşır kurutmalık, tam balkon şeyin banyonun yanında. Şuradan şu yaprakları bir daha göstersene. Yani bilen varsa eğer, ben hiç bu kadar büyük kayısı ağacı görmedim ama bana kalırsa kayısıya benziyor yapraklarından. Yoruma yazarsa sevinirim. Bu ne ağacı? Yani ben hiç bu kadar büyük kayısı ağacı görmedim. Yani.
Evet, geniş bir balkon alanı burası. Şöyle geriye doğru gidiyorum. Yaklaşık bir on iki metrekare diyebilirim. Hava alabileceğiniz güzel bir alan yaratılmış. Tam da banyonun yanında çamaşır kurutmalık diyebilirim. Komşular güzel, keyifli. Herkes birbiriyle akraba gibi güzel bir site burası. Şimdi e, hemen böyle ara katın özetini geçiyorum. Merdivenden çıktık. L biçiminde bir antre bizi karşılıyor dedik. L'si balkona açılıyor. Tam karşımızda güzel beş metrekarelik bir banyo alanımız vardı. dokuz metrekarelik küçük bir oda, yirmi metrekarelik eki olan ebeveyn odasından bahsetmiştik. Arzu ederseniz orayı kapattırıp ebeveyn banyosu da yaptırabilirsiniz ya da depolama alanı, giyim odası, çocuk odası yapacaksanız oyun odası gibi değerlendirebileceğiniz güzel iki odamızı, banyomuzu ve balkonumuzu inceledik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz terası ve son odayı incelemek üzere. Evet, çatı katına çıktık. Diğer e, kata, yani son kata, hemen sağ tarafta çatı avantajının kullanıldığı, aslına bakarsanız iki ayrı odaya bölünmüş güzel bir oda bırakılmış. Hatta orada da bu odanın girişi var. Hemen teras alanından da bu odanın girişi var. Yani burayı kapattığınızda iki ayrı oda, açtığınızda e, tek oda gibi kullanabileceğiniz bir alan yaratılmış. Güzel de malzemelerden yapılmış. Yani hani böyle atıl şey kör bir oda değil, atıl bir oda değil. Onu da belirtmekte fayda var. Hemen şöyle merdiven e, çatının kısmında şöyle göstereyim size. Depola alanı olarak bırakılmış e, çatıyla e, şu merdiven boşluğunun kısmı depolama alanı olarak kullanabileceğiniz yaklaşık bir metrekarelikte bir alanınız mevcut. Yüklük deriz biz. Bizim oralarda yüklük derler ona. Evet, Adana Osmaniyeliyim. bin dokuz yüz seksen altı Adana Osmaniye doğumluyum. Hemşerilerime selamlar. Şimdi teras alanına çıktık. Geniş bir teras alanı burası. Üstü de çok güzel sandviç panelle kapatılmış. Böyle sıcağı da çok fazla geçirmiyor. Oldukça da geniş. Şöyle yürüyorum, geziyorum ki hani siz de o genişliği oradan görebilirsiniz. Lavabosu ve burada da bir W C bırakılmış. Açık hava W C. <laughs> Ama siz burayı isterseniz duş alanı, isterseniz mutfak alanı yapabilirsiniz. Ya da artık canınız ne isterse evin sahibi sizsiniz. Çam ormanlarının içerisinde, yani etrafı çam ağaçlarıyla bezenmiş makilik alan ve çam alan. Ee, çok güzel, yani bin bir çeşit meyveye ulaşabilirsiniz buradaki diğer komşularınızın bahçesinde de. Mis gibi bahar geldiğinde çiçek kokuları, e, sessiz, sakin, denize yürüme mesafesinde tadilatları, yenilemeleri yapılmış. üç artı bir istenirse dört artı bir, istenirse ebeveyn banyolu ya da işte hobi odalı güzel, geniş kullanıma sahip bir portföy incelemesi yaptık. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı, bizi Instagram ve Facebook hesabımızdan da takip etmeyi unutmayın.